Merhaba arkadaşlar. Hepiniz okulumuza hoş geldiniz. Dilerim bu okulda çok güzel oyunlar oynar, önemli bilgiler öğrenir, güzel vakit geçirirsiniz. Bakıyorum da hemen okuma yazma çalışmalarına başlamışsınız. Yakında bu arkamda gördüğünüz yazıları rahatlıkla okuyup yazabileceksiniz. Tabii ki öğretmeninizi iyi dinleyip ödevlerinizi de dikkatlice yaparsanız işiniz daha da kolaylaşır. Başarılar dilerim.
İlk harfimize geçelim mi? Evet, yeni harfimize geçiyoruz. Aa, ay ne kadar da güzel görünüyor. Hilal şeklini almış. Aa, bu ses de ne? Neler oluyor? Aa, ay A harfine dönüştü. Bu ay, bu da küçük A. Bu ay, bu da küçük A. Peki arkadaşlar, 1, 2, 3. 3 tane aydan ne olur? 3 tane aydan da büyük A olur. Bu büyük A, bu da küçük A. Bu büyük A, bu da küçük A. Bu ay, bunlar da ayın A'sı. Bu varlıkların hangisinde A sesi var? Ağaç. Hangisinde A sesi var? Araba. Hangisinde A sesi var? Bardak. Şimdi küçük A harfini önce havaya yazmak için işaret parmağımızı havaya kaldıralım. Hazır mıyız? Önce sağdan sola doğru bir yay çizelim. Bir. Sonra da sağından aşağıya doğru dik bir çizgi. İki. İşte oldu küçük A harfi. Hadi bir daha yazalım. Hazır mıyız? Bir, iki.
Şimdi de küçük A harfini deftere yazacağız. Ama öncelikle güzel yazı defterimizi birazcık tanıyalım. Her satırda 1, 2, 3, evet 3 tane çizgi var. Harfi yazarken kullandığımız her bir çizgiyi size bu oklarla göstereceğiz. Bir de bazı kuyruklu harfler var. İşte bu kuyruklu harflerin yerini göstermek için de bu dördüncü oku hazırladık. Ve altına şöyle bir kuyruk koyduk. Yazımızın çok güzel olabilmesi için bu üç çizgiye dikkat ederek yazımızı yazmalıyız. Şimdi küçük A harfinin deftere yazımına geçebiliriz. Hazır mısınız? İkinci çizginin birazcık altından başlayarak soldan aşağıya doğru bir yay çizeceğiz. 1. Daha sonra ikinci çizgiden üçüncü çizgiye düz bir çizgi. 2. Hadi bir daha yazalım. Hazır mısınız? 1, 2. Şimdi de büyük A harfini havaya yazmak için parmaklar havaya. Hazır mısınız? Yukarıdan aşağıya doğru eğik bir çizgi çizeceğiz. 1. Sonra yine üstten aşağıya doğru yine eğik bir çizgi. 2. Ve en sonunda ortadan yatay bir çizgi. 3. Kolay mıymış? Hadi bir daha yazalım. Hazır mısınız? 1, 2, 3. Şimdi de büyük A harfini deftere yazalım. Hazır mısınız? Birinci çizgiden üçüncü çizgiye doğru eğik bir çizgi. 1. Sonra yine birinci çizgiden üçüncü çizgiye doğru yine eğik bir çizgi. 2. Ve en sonunda ortadan yatay bir çizgi. 3. Kolay mıymış? Hadi bir daha yazalım. 1, 2, 3. Bunlar ne? Ayın A'sı. Öyleyse bunu okuyalım. Hazır mıyız? A. Şimdi de bunu okuyalım. Hazır mıyız? A. Şimdi de bunu okuyalım. Hazır mıyız? A. Son olarak bir de bunu okuyalım. Hazır mıyız? A. Evet arkadaşlar, tekrar okuyarak biraz daha pekiştirelim. Hazır mıyız? A. Şimdi de bunu okuyalım. Hazır mıyız? A. Şimdi de bunu okuyalım. Hazır mıyız? A. Son olarak bir de bunu okuyalım. Hazır mıyız? A. Bu varlıkların hangisinde A sesi var?
Ağaç, bal, at, ayı. Hangisinde A sesi var? Kalem, ayaka, arı, kitap. Hangisinde A sesi var? Aslan, dünya, havuç, mandalin. Hangisinde A sesi var? Külah, armut, kulak, yumurta. Hangisinde A sesi var? Salıncak, armut, zürafa, sürahi.